Sana verdiğim eski fiyat bu. Yok, vallahi kurtarmaz. Yahu liste fiyatı diye bir şey var kardeşim, altına inemem. Tamam, kaç tane? Anladım. Öbür gün elinde olur. Tamam, merak etme. Hadi. Sana da hayırlı işler. Çıkıyor musun?
Müsaadenle. Hazırlanmam lazım. Daha gidip kuru temizlemeden takımımı alacağım. Evde de ihtiyaç olabilir. Malum. Telaşlı günümüz.
Tabii tabii. Hadi hayırlısı olsun. Allah mesut bahtiyar etsin.
Amin.
Herkese selam.
Sağ ol abi. Hoşça kal. Görüşürüz.
Güle güle.
Bir anlık hata nelere mal oldu bana. Mahvettim hayatımı. Fikret benim her şeyim. Onu kaybetmek istemiyorum. Ne kadar sürecek bu ceza? Nasıl affettireceğim kendimi bilmiyorum. Fikret'ten, çocuklarımdan, senden utanıyorum. Çok utanıyorum.
Sayın Necla Aydınoğlu, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Ali Sarper'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Ali Sarper, Necla Aydınoğlu'nu hiç kimsenin etkisi altında kalmadan eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Buyurun. Şahitler huzurunda evlenme isteğinizi bir kez daha beyan etmiş oldunuz. Ben de Üsküdar Belediyesi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum.
Necla umutla yeni yolculuğuna çıkarken benim yol arkadaşım yanımda yoktu. Paylaşılmayan mutluluk hep eksik kalır. Eksiklerimiz mutlu günlerimizde daha çok yakar canımızı. Yeni sayfalara yeni şeyler yazma zamanı şimdi. Bitmeyen sınavlardan geçiyoruz. Düşe kalka yürürken biriktiriyoruz devamlı. Kaybettiklerimiz, kazandıklarımız hep bizimle beraber. Hayaller gerçek olur bazen. En umutsuz anda açılır bir kapı, yeni bir serüven başlar. Ne kaybettiğinden ne kazandığından vazgeçmek ister insan. Umudun kapısı hiç kapanmaz. Hiçbir zaman.
Anında haberdar olabilirsiniz.